Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün Çukur'un dördüncü sezon otuz dokuzuncu bölüm final bölümü, yani neler olacağından bahsedeceğiz. İlginç teorilerimiz var bununla alakalı. Sizden gelen birkaç teoriye de önem verdim bu videoda. Kısa bir video olacak. Hep birlikte asıl sorumuz olan Yamaç Koçovalı öldü mü ve final nasıl olacak, bunlara cevap bulmaya çalışacağız. Dedikten sonra videomuza başlayalım. Tabii ki haftanın en büyük sorusu Yamaç Koçovalı öldü mü? Ben ölmediğini düşünüyorum. Bütün videolarımda, bütün a-, yayınlarımda bundan bahsediyorum ama ölmüş olma ihtimali çok düşük olsa da var. Bununla alakalı daha önceki videoda Yamaç'ın kurtarılacağını veya kendi başına kurtarılı-, kurtaracağını söylemiştim. Bu arada az önceki iki fotoğrafta fark ettiyseniz bu fotoğraftaki sarı topla şu fotoğraftaki sarı top birbirinin birebir aynısı. Burada denizler farklı olsa da aynı bölgede olduklarını belki düşünebiliriz. Belki hani yanda bir havuzu daha vardır ve oradadır Yamaç belki de. Bunu bilmiyoruz. Mekanlar birbirinden farklı ama böyle bir şey olabilir. Onun dışında ise buradaki en büyük etkenlerden bir tanesi Yamaç'ı birinin kurtarması. Önümüzdeki bölümde gelen bilgilerin sayalım isterseniz. Sena, İdris ve Emmi'nin diziye konuk oyuncu olarak katılacak olmaları. Bunların hepsi tabii ki de flashback olacak. Burada Celasun'un da flashback olarak bir konuk oyuncu olarak katılması konuşuluyor. Ama buradaki en büyük konulardan bir tanesi Sena muhabbeti. Sena'nın flashback'inin olmasının ana sebeplerinden bir tanesi Yamaç'ın Sena gibi ölüyor olması burada aslında. Ölmeye yakın olması aslında. Burada ben şöyle bir flashback bekliyorum. Yamaç Sena ile bir flashback'i olacak ve e, Efsun'a gitmesi gerektiğini, onu seven birine gitmesi gerektiği tarzında böyle bir flashback bekliyorum. Arzum bu yönde. Yamaç da ya, Efsun'un verdiği sözü hatırlayacak. Aynı zamanda Sena'yı görecek. İkisinin arasında kalacak ve burada bence Efsun'u seçecek. Yaşamayı seçecek yani. Böyle bir flashback bekliyorum. Daha kültleşmiş bir sahne olabilir böylelikle. İdris ve Emmi için ise amcanın geçmişinde yaptığı şeylerle alakalı bir flashback görebiliriz. Bununla alakalı flashback olabilir veyahut Yamaç'a yine flashback sahnesi yazılabilir bununla alakalı. Bunu da bekleyip göreceğiz. Bu arada ek bir bilgi, gelen bilgiler arasında final bölümünde zaman atlamaları olacağıyla alakalı bilgiler geldi. Bunu da ek bilgi olarak koymamız gerekiyor. Ben finalde olacağını düşünüyorum zaman atlamasının. Bunu da bekleyip göreceğiz. Bunların olmasıyla birlikte Yamaç'ın ölme olasılığı çok çok düştü bence. Burada Yamaç'ı kurtaracak kişiler arasında ben daha öncesinde Celasun ve Mahsun'dan bahsetmiştim. Buraya Murtaza'yı da koyabiliriz. Murtaza da yaptığı iyiliklerden sonra bence Yamaç'ı kurtarmak konusunda kendisine yardım edebilecek karakterler arasında diye düşünüyorum. Hem mekanları da biliyor bence. Böyle bir şey olabilir. Onun dışında Yamaç'ın kendisini böyle körü körüne teslim etmeyeceğini düşünüyor insanlar. Böyle bir teori var ve öncesinde Mahsun'u veya Murtaza'yı arayarak, Murtaza'yı araması bence burada daha mantıklı çünkü Ayşe ile yaptıkları planda Ayşe'ye söylemişti işte ilacı milacı falan filan ve burada Murtaza ile işbirliğinde olması muhtemel ve kendisini teslim ederken öncesinde bir telefon flashback'te gösterip Murtaza'yı arayıp Murtaza'dan kurtarmasını isteyebilir kendisini, kendisini takip etmesini isteyebilir. Böyle flashback sahnesi izleyebiliriz bununla alakalı. Burada Mahsun'u da aramış olabilir. Mahsun'un da böylelikle aslında kendini affettirmek için Sena'nın ölümünün kurgulanmasındaki ana faktörlerden biri Mahsun'du ve kendisini tamamen affettirmesi için Yamaç'ı böyle bir durumdan kurtarması da biraz güzel bir sahne ortaya çıkartabilir. Burada daha öncesinde internete düşen videolar, fotoğraflar var. Bunları zaten sizle paylaşmıştık. Geçtiğimiz günlerde Yamaç Koçovalı'nın ölümüyle alakalı bir cenaze videosu da paylaşıldı internet üzerinden. Burada Ayşe'nin fotoğrafını göremedim ben insanların üzerinde. Acaba Ayşe ölmedi mi diye düşündüm ama iki tane tabut görmemizden dolayı Ayşe'nin de öleceğini düşünüyorum ben. Ayşe'nin burada ölmesinin ana sebebi de amcayı öldürmesi ve Şahran tarafından öldürülmesi. Onun dışında amcanın başucunda olan camdan dolayı da amca öldürmüş olabilir ve amca ölmemiş olabilir. Böyle bir teorimiz de hala kenarda bizi bekliyor. Önümüzdeki bölümde Şahran'ın öleceği kesinleşmiş durumda bence. Şahran veda edecek önümüzdeki bölümde diziye. Bu arada üç saatlik bir bölüm olması konuşuluyor. üç saate aşkın bir bölüm olacak ve gala olacakmış öncesinde film tadında, film uzunluğunda bir final izleyecekmişiz. İnşallah dolu dolu, dolu dizgin bir şey izleriz. Reklamlardan falan arındırılmış durumda güzel bir bölüm izleriz ve akıllarda güzel kalarak bizlere veda eder Çukur dizisi. En büyük temennim ve arzum bu yönde. Onun dışında Yamaç'ın parmağını kırıp kendisinin kurtulması da ihtimaller arasında. Flashback'lerden sonra kendisini böylelikle kurtarabilir. Buradaki tabii ki daha önce anlattığımız Meke teorisi bence hala kendini koruyor. Meke'nin de burada Yamaç'ı takip etmesinden sonra Yamaç'ı bulup kurtarmasına ihtimal dahilinde. Yamaç Koçovalı'yı bu kadar kolay son bölümden önce öldürmeleri çok mantıklı değil bence. Hem de son bölümün üç saat olacağını varsayarsak Yamaç'ı kullanmak isteyeceklerdir. O yüzden ben öleceğini çok düşünmüyorum. Ölecek olsaydı bence Yamaç gibi bir karakter final sahnesinde öldürürlerdi diye düşünüyorum ben. Onun dışında o elindeki iplere falan fokus olmasının sebebi de bence birazcık orası. Parmağını kırma teorisi oradan birazcık çıkıyor.
Onun dışında fotoların fake olabileceğini konuşmuştuk daha önceki fotoların ama buradaki olay birazcık gerçekçi gibi duruyor. Ama daha önce bahsettiğimiz Truva atı teorisi burada devreye giriyor ve bence Truva atı teorisi gerçek çıkacak ve aslında oradaki olay böyle bir şey çıkabilir veya Yamaç'ın başka bir planı da olabilir ama her halükarda böyle bir sahne izleyeceğiz ve bence bize inandırmaya çalışacaklar Yamaç'ın öldüğünü önümüzdeki bölümde. İlk yarım saat falan belki Yamaç sahnesi görmeyebilebiliriz. Sonrasında flashbacklerle neden öldüğünü, ölmediğini açıklayabilirler bize. Onun dışında amcanın flashbackleri için de İdris ve Emmi'yi kullanabilirler. Amcanın geçmişini bize anlatmak için böyle flashback sahneleri izleyebiliriz. At- Ayrıca Emmi'nin hala açıklanmamış bir sırrı var ve burayla alakalı olarak bu sahneyi izlememiz gerekiyor. Bunu da muhtemelen bize önümüzdeki bölümde gösterecekler diye düşünüyorum ben. Damla ile Cumali'nin ve Vartolu'nun ölmesiyle alakalı çok fazla teori var internette. Burada bunlardan bir tanesinin en az öleceğini düşünüyorum ben. Çünkü final için Şahram'ı daha da kin duymamız için böyle bir hareketi yapması ve Şahram'ın son bir hamlesini görmemiz gerekecek diye düşünüyorum ben. Yoksa birazcık daha zayıf bir karakter olarak akıllarda kalır. Şu anki haliyle zaten yeterince zayıf bir karakter olduğunu düşünüyorum Şahram'ın ben. Böyle bir hamle yapmazsa iyice zayıflar ve finali etkisiz hale getireceği için ben finalde Damla, Cumali, Vartolu gibi ana karakterlerimizden en az bir tanesini öldüreceğini, yan karakterlerden de birkaç tanesini öldürme ihtimali olduğunu düşünüyorum kendimce. Siz neler düşünüyorsunuz? Bölümle alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aşağı yorumlar kısmında benimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ölü F C'ye selamlar. Hoşça kalın.